Tamam, tamam.
Nasıl? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
İyi, ama
Haydi Selahattin. Selahattin. Muharrem Selahattin.
Evet, köy düğününde oğlan evinde bayrak dikme töreni yapıyorlar. Bayrağın ucuna elma, soğan taktılar. Böyle köy düğünü. Adem, horoz da sana mı kaldı? Horozu keseceğiz. Bayrak töreninden sonra horoz da kesiliyormuş. Köy düğünlerinin adetleri de böyleymiş. Evet, bayrağımız da dalgalanıyor.
Şura kötüymüş.
Ana nereden geliyorsun sen?
Tokat, Almus, Harami Yaylası.
Tokat, Almus Haram Yaylası'ndan geliyor.
Ee, ne işledin burada?
Ottum, yedim, içtim, çay içtim, dondurma yedim. Oğlum Adem'le Aynur'um beni gezdirdi.
<laughs> Geldim gördüm diyor.
Sağ olsun, var olsun.
Sen de sağ ol.
Çocuklar onu gezdir.
Allah Allah.
Elini ver, elini elime. Tasalarım biter. Kaymaklı taş kadayıf. Buradan kağıdını alıyorsun, buradan yiyorsun, içeriden ödemesini yapıyorsun. <laughs> Evet, damadımız gelinimizi indiriyor. Alkışlar. Helal olsun. Haydi Mustafa. Hadi, haydi bu.